Çok eğlenceli bir haftaya girecekler. Fakat bu eğlenceli haftanın içerisinde ikili ilişkilerde, aile içi değil de dışarıdaki çevrelerinde çok iyi bir haftaya girecekler. Fakat aile içinde biraz huzursuzluklar söz konusu olabilir. Bu da koçların çok fazla dışarıda zaman geçirmesiyle alakalı olabilir. Ya da bu zamana kadar yapmış oldukları ödemeler, harcamalar bu düzenin bozulmasıyla alakalı olabilir. Koçlara tavsiyem hem dışarıdaki çevrelerini, evdeki ilişki kurdukları ebeveynlerine ya da kardeşleriyle birlikte çok fazla paylaşmamaları. Çünkü koçlar ağzına hiçbir şey tutamaz. Bu konuşmalarından, yanlış konuşmalarından yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. İyi niyetlerinden kötü niyetler anlaşılabilir. E, fakat bu durumu da bu hafta içerisinde hafta sonuna kadar çözeceklerini düşünüyorum. Perşembeden sonra biraz daha rahatlayacaklarını düşünüyorum. E, kıyafetle alakalı kıyafet değişimleri, stil değişimleri, hayatlarına yeni giren kişilerden dolayı bu tür değişikliklere yönelebilirler. Saçlarını değiştirebilirler, kıyafetlerini, gardıroplarını değiştirebilirler. Özellikle görüntüleriyle alakalı yapacakları değişiklikler küçük ameliyatları da içerebilirler. Bunlar diş olabilir, estetiğe dayalı başka bir e, nokta olabilir. Bunlarla alakalı araştırmalar yapacaklar. Yine güzel bir hafta onları bekliyor. Sadece aile içindeki olaylara dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.